Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok zaman önce bu poşette görmüyorsunuzdur. Şu poşette güzel Playmobil oyuncakları var. Onları filan size göstermek istedim. Hadi iyi seyirler o zaman. Şuraya geçelim. Hemen şu kutuda da var. Biraz dur. Yardım etsin. Tamam, geliyor. Bunda da, ay düştüm ben. Bunda da onun küçük eşyaları var. Tamam. İlk önce ben size bir sürpriz yapmak istiyorum. Bir dakika. Kamerayı durduruyorum. Kamerayı durdurur musun? Tamam. Şurada bir tane mavi kağıt aldım. Şimdi onda ne var? Onu ilk önce göstereceğim size. Tahmin görebilirsiniz eğer. Şöyle. Hemen bir iki tane siyah at. İki tane siyah at, bayağı bir bardak. İki tane kutu, iki tane baca, üç tane silah, beş tane adam, beş tane de silah, üç tane de tüfek var. Kepçeyle bu ne? Kazma kürek. Kazma ile kürek var. Bakalım neymiş? Kazma kürek. Doğru söylemişim. Kazma kürek. Hemen bir bakalım. Siz de okuyun. Kazma kürek. Bir tane kazma, bir tane de küreğimiz var. İki tane de sandalye. Göreceksiniz zaten. İlk önce böyle açalım. Çok eğlenceli olacak. Eminim. Senin kafan niye oynuyor? Bilmiyorum, titriyorum sadece. Ah, biraz geriye mi gitsek ya? Biraz geriye gittik. O kadar.
Kamera düşüyordu. Biz geriye gidelim azıcık da. Açılım olarak hemen biraz daha geriye gittik. Bakın maşallah, öyle olmaz. Şimdi ilk önce <coughs> açıyoruz. Hemen açalım. Yardım eder misin İrem? Tabii ki de. Açtım. Bu da bir tane de kaliteli Playmobil'im vardı. Onu küçükken boyadım. Çok küçükken aldılar bana bunu. Önceden vardı. Ezgi M L P sen benik mi? N P sen benik mi? Onda da bundan var. Gördüğüm gibi aldım. O da benim kuzenim gerçekte. Şu an Saman konuşmuyor. Gerçekte ben konuşuyorum yani. Samanın üstüne oturuyor. Yine boyum yetmiyor kameraya. Şurayı da ben geçeyim. Tamam. Şimdi çıkartıyoruz. Bu da öbür saman. Şaman nerede şamanlar? Şöyle merdiven yaptık. Gördüğünüz gibi. Bakın. Merdiven. Şimdi merdivenimizin üstüne çıkıp alıyoruz. Sandalyeyi senden. Sandalye. Küçük bir sandalyemiz var. Hemen gösterelim. Sepet. İki tane şaman. Şöyle. Bir tane başka Playmobil bu. İyi bir şey düştü. At zırhı. Bu da gerçek Playmobil. Bu da gerçek Playmobil. Bir sürü avuç. Bu da gördüğünüz gibi sahte Playmobil'den. Bu da sandalye sahte. Bu da şey. Bilmiyorum ismini. Kova. Sen benim. Ver şunu. Bir tane tüfek. Bu da bebek yapıyorum. Bu boş ver. Bir tane böyle şey. Neyse artık. Konuşmayı bıraktım. Bu da böyle. Şuraya şöyle koyuyorsun. Bir dakika. Böyle koyuyorsun. Olmadı şu an, boş ver. 3 tane kupa bardak. Şu bir tanesini göstereyim. Şöyle. Bir tane atları hani hızlı gitsin diye şey.
Keçi. Kepçe işte. 5 dakika durdurup hemen geliyorum. Üzümü size şuş olarak koydum. Üf, geldim. Baş. Heh, tamam. Küçük bir silah. Bu da gerçek bir melondan elma. Kupa bardağımı kardeşim kırdı. Şuradan kırıldı. Silgi. Boş ver. Silah yine. Silah. Bu da bir tüfek. 3 tane tüfek dedim. Burada kova. Gerçek pomil şeyinden. Şurada da azıcık kalmış. Bunlar da işte silah. 2 tane filan. Şuraya bir tane de içinde bebeğimiz var. Şunları bir toplayalım. Hey, beni nereye götürüyorsun? Pardon, seni götürmek istememiştim. Öbür işini kapağı kapatıp öbürüne geçelim. Oo. Ay. Arkadaşlar. Arabayı çıkarttım kocaman. Maşallah. Nazarlardan saklasın. Atlar ne olmuş size ya? Maşallah. Ay. Atımızdan gelişi çıktı. Ay, kırıldı bir dakika at şeyi. Heh, tamam. Sen de takıl. Hadi bakalım. Heh, takıldın. Aferin. Heh. Şöyle araba. Durun bir ya. Küçül şunu. Siz de bir geri çıkın. Öf. Küreğimizi de şuraya takın. İçini göstereceğim. Şurada bir tane böyle bir kapağımız var. Of, sen çıkarsan çık ya. Şöyle bir kapağımız var. İçi de böyle gördüğünüz gibi. Sonra böyle bir kapağımız var. Şöyle açılan oturacak yerinde. Şöyle. Ve böyle, of ya, durun. Heh. Atımız var. At koyma yerinde. Heh. Şöyle bir kafası eğilen. İkisi, üçün boş verelim masa. Uf, masa.
Masa. Hey beni götürme. Sonra bir tane ağaç küçük yaptım. Ağaç. Sonra adam. Ağaç dalı. Bunun aslında. Bu da gerçek bir Playmobil'den. Sonra bir tane böyle kutu. Kapağı kapanmıyor. Şu an kapatmayacağım. Bu da böyle. Bu da gerçek Playmobil'den. Bu da yaprak. Çiçekleri de var. Sonra bu da adam. Bu da bir adam. Bu da bir kutu. İki tane kutu var demiştim. Bu da bir kutu. Bu çit. Bir dakika. Bu da bir çocuk. Boş ver. Bu da bir çit. Üç tane böyle çit var aynı. Bu bir tane sabun kağıdı. Boş ver. Bunu ben yatak yapıyorum. Bir tane daha böyle çit. Bunda çiçek açmış. Yani bunun da kafası oynuyor. Şöyle. Bir tane böyle şey var. Kız atımıza geçiriyoruz. Bir tane böyle şey var. Adam. El kaldırmış bir adam. Daha bir sürü şey var. Bir tane silgi yatak yapıyorum yine. Tüfek. Tüfek burada kalmış. Küçük bir tane bebek atımız. Gerçek Playmobil'den. Bu da gerçek Playmobil'den ayrıca. Bir tane de dışarıdan köye gitmiştik. Bulduk. Bu kadardı. Bu kadardı. Video beğenmeyi, abone olmayı ve çan zilini tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.